Herkese yeniden yeni bir videodan merhaba. Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Gene yağmurlu bir İstanbul günü. Aman tanrım, bayılırım böyle şeylere. Ee, yağmur yağıyor ve güzel yağıyor. Yani güzel, başarılı bir yağmur. <laughs> Saat biri çeyrek geçiyor. Ben böyle dokuz falan da uyandığımda, hatta dokuz buçuğa alarm kurmuştum. Ee, alarmdan önce kalktım ve ee, ne yaptım? Birkaç tane böyle otelle ilgili işim vardı. Ondan sonra maillerime baktım. Maillerimi cevapladım. O kadar, başka hiçbir şey yapmadım. Oturdum, takıldım falan böyle. Sonra bir duşa girdim ve evden çıktım. <laughs> Bilgisayardaki işlerim biraz uzun sürdü. Bir de video editledim ve yüklemeye videoyu koydum. O yüzden böyle bayağı vaktimi aldı. Şimdi İstinye Park'a gidiyorum. Ee, normalde otele uğrayacaktım. Otele gidecektim. Ee, çok eski, çok sevdiğim bir müşterimiz geldi. Böyle yurt dışından bir aile geldi. Ama e, yarın sabah kahvaltı yapalım dediler. Ben de tamam dedim. Normalde hani bugün gün içerisinde görüşecektik ama onlar böyle bir plan yapmışlar, bir program yapmışlar, bir yere gideceklermiş. O yüzden yarın sabah kahvaltı yapmaya karar verdik. O yüzden benim de otele gitmeme gerek kalmadı bugün. Market alışverişi falan yapacağım. Böyle bir şeyler yapmayı planlıyorum. Çünkü uzun zamandır hiç güzel beslenmiyorum. Bu arada şöyle bir şey var. Ben düzenli olarak kan tahlili yaptırıyorum ama yani düzenli olarak derken yılda bir kere kan tahlili yaptırıyorum. Çünkü iğneden biliyorsunuz çok korkuyorum ben. iki üç yılda bir de check-up yaptırıyorum. Hani sağlık insanın dünyadaki en önemli şeyi, en önemli yatırımı, en önemli varlığı e, kesinlikle sağlık. O yüzden bunu aksatmamak gerekiyor. Normalde doktor bana altı ayda bir gel kan ver, e, bir demir depolarına bakalım diyor. Fakat ben iğneden çok korktuğum için maalesef yılda bir gidiyorum. Daha yılım gelmediği için aralığa, e, aralıktan aralığa gidiyorum. Her aralıkta gidip bir kan veriyorum. Ee, ve şey, birazcık halsiz hissediyorum kendimi. Böyle şeyim yani, ne derler, halsizim, yorgunum, uykuluyum falan. Ee, tabii ben farkında olmadan küçük bir depresyonla yaşıyor olabilirim Yavuz'dan dolayı. Ama bilmiyorum, henüz böyle şey değilim yani, kendimin bu anlamda farkında değilim. Diyorum ki acaba en son kullandığım e, bir multivitamin vardı. E, acaba o vitaminden tekrar mı alsam? Yoksa sakin ol, önümdekiler gitmiyor. E, zaten korna bana değil, <laughs> en öndekineydi, o üstüme alındı. Neyse. Ay, bu yolu gerçekten ne zaman yapacaklar çok merak ediyorum. Bu yolu böyle bir şey yapıp böyle kazıp tıraşlayıp böyle tekrar tertemiz bir asfalt ne zaman görecek bu kız, çok merak ediyorum. Ee, ya da diyorum ki acaba Kiperi'nin şeyini mi alsam?
E, kolajenini mi alsam? Çünkü e, et yemek beni birazcık rahatsız ediyor. Yani et yediğim zaman vücudumdaki ağırlık beni rahatsız ediyor. Ama etin proteinine ve kolajenine de ihtiyacımız olduğu için acaba diyorum ki multivitamin almasam da Kiperin'den kolajen mi alsam? E, düzenli kolajen mi kullansam? Bilemiyorum. Yazın bana. Yoksa ikisi tamamıyla e, mantıksal olarak ayrı şeyler. Hani vitamin ayrı, kolajen ayrı, multivitamin ayrı, kolajen ayrı. İkisini birden al kullan da diyebilirsiniz. Öyle işte, e, kararsızım, hala şey yapamadım. Bilmiyorum yani. Bir şey alacağım, bir şey kullanacağım ama ne kullanacağımı e, hala bilmiyorum. Ya da ikisini birden mi almalıyım onu da bilmiyorum. O multivitamin bana çok iyi geliyordu. Haftada altı gün kalkıp spora gidiyordum yani, düşünün. E, bir gün kendime kaslarım dinlensin diye izin veriyordum, o kadar. Şimdi mesela üçü <laughs> ittire kaktıra <laughs> zorlaya zorlaya yapıyorum. O yüzden e, şey yapacağım. Bir şey kullanacağım tekrar. Aman öyle işte. Hadi İstinye Park'ta görüşürüz. Zara'ya gidiyoruz. Şunu beğendim ama bu küçük bedeni daha güzel olacak gibi ve yakası birazcık böyle güzel durmuyor. Sadece böyle şal falan takmak lazım. Çok güzel bir ruj. Marketteyim, bir şeyler aldım. Ee, işte yumurta aldım, yoğurt aldım, bal falan aldım, ee, tereyağı aldım. Evde hiçbir şey yoktu gerçekten. O yüzden böyle bir alışverişe ihtiyacımız vardı. Ee, domates sosu alacağım. Ee, başka ne alacağım? Başka bir şey almayacağım galiba. O kadar. Evet. Tamam, onu da alalım, bir bulalım neredeymiş diye. Ya hiç lezzetli yulaf sütü yok biliyor musunuz? Bu Alpro'nun kötü, ondan sonra kötü yani, hepsi kötü. Fomilk'in de vardı. Fomilk'in mi? Milk'inin mi? Onlardan bir tanesinin de vardı ama burada şu an yok herhalde, görmüyorum. Sadece Alpro duruyor. Yok yani, yok, kötü. Hepsi lezzetsiz. Hindistan cevizi şeyi de sevmem ben. Ee, sütü de sevmem. Soya sütünden nefret ederim. Badem sütünden nefret ederim. Fındık sütünden nefret ederim. <laughs> Benim nefret sıralaması. Kötü oluyor ama güzel olmuyor yani, o yüzden. Neyse, bakalım. Evde görüşürüz artık. Dostlarım, hocayla buluşacağız. Fatih'te onun evinin yanında kahve içeceğiz. Şöyle e, <laughs> taze fasulye ayıklayacağım. Keko gibi gidiyorum. Bakın böyle gidiyorum. Böyle. Benim için umurumda değil. Dünya yanmış umurumda değil. Kot pantolonum yok.
Bugün o sana bana bunu hediye al diye gönderdiğim şeyi denedim. Hiç güzel olmadı.
Çok. Sevmedin değil mi?
S bedeni büyük geldi. Video çektim, gösteririm sana. X small'unu bulmak lazım. X small'da koldan dar olursa sıkıntı. Ondan sonra sonra dedim ki boş ver bunu dedim. Bir tane kot pantolon al kendine.
Aynen öyle. Benim şu ayakkabıda sipariş et hayatım.
Ne?
Spor ayakkabı, Skechers, Skechers miydi neydi?
Skechers.
Ee, onu bir sipariş et ya. Ama onu mavi şey lacivert yap.
Mavin var zaten.
İşte lacivert var.
Tamam.
Ee,
İstiyorsan onun güzel yeşil rengi vardı. Ya da böyle krem renk gibi bir şey ama kremi de çok çabuk kirletirsin bence sen.
renklerini şimdi bilgisayarda göremeyiz mi telefonda?
Bakarız.
E tamam.
Taze fasulye güzel değil.
He?
Hiç bu sene güzel taze fasulye görmedim. Neyse, Eylül sonu İzmir'e gideceğim ya. Tire'den, pazardan falan şey bulmaya çalışacağım. Böyle konserve falan bir şeyler bulmaya çalışacağım. Ne pazarda ne manavda ne markette bir tane güzel sebze yoktu bu sene.
Sen şey yapmıyor musun? Domates alırım.
Ya telefonu düşürdü.
Kim dedim?
<laughs> Evet.
Ben. Manyak mıyım? Benim elim mi öyle?
Hayır, kolunu şey yapınca <laughs> telefonu düştü.
Ne seyrediyordun orada?
Bir şey seyretmiyordu. Sen beni ne zaman öyle domates şeyleri yaparken gördün? Hiçbir zaman göremezsin çünkü hayatımda hiç yapmadım. Ben çok sıkılırım öyle el oyalayan şeylerden. El oyalayan <laughs> şeyler. Bir de onu da güzel domatesten yapmak lazım.
Evet.
Yani mesele yaz domatesi, kış domatesi meselesi değil. Zaten yazın yediğin domates de güzel domates değil ki. O böyle Çanakkale domatesleri, köy domatesleri bulamıyorsun ki.
O konuda Şirvan çok güzel yaptı. O da ne yapıyor? Şarköy'de e, gidiyor tarlada <laughs> domates, domates alıyor.
Ha işte öyle olursa tamam. Bana da yengem söz verdi. Eylül Ekim'de gel dedi. Ben yaptıklarımdan sana veririm dedi. Teyzem de yapmış, Yeliz teyzem. O da Selçuk'a bana mutlaka uğra, sana konserve yaptım dedi.
Sen şimdi gidecek misin İzmir'e? Ne düğüne?
Gülser nişanlanıyor işte.
Ha?
Gülser nişanlanıyor. Bir de ben Gülser'i bir ayrı severim.
O da beni bir ayrı sever.
Ayın kaçında?
yirmi sekiz.
Eylül. Muhtemelen Adıyaman'da.
Hava da güzel olur.
Muhtemelen ben Adıyaman'da.
Sık canım da sıkılmamış olur işte sen yokken. Ben de canım sıkılmamış olur.
Nasıl?
Sen yokken ben de İzmir'e giderim. Bir hafta takılırım. Ay o Yavuz zamanı var ya, vadiden uzaklaşma işlerim, hiçbir yere gitme işlerim. Yavuz var diye İzmir'e bile gitmedim, hatırlıyorsun değil mi?
Adı Celal Salı günü vadide bir firmayla görüşme yapıyor.
Aa, hangisi?
He. Bilgi işlemle ilgili yani.
Ha şey, e, Bilişim Vadisi'ndedir o.
Yok. Bilişim Vadisi. He.
Tamam, bizim evin önü.
Siklon Vadisi miydi? Ne?
Evet evet, Bilişim Vadisi.
He. He, Bilişim Vadisi.
Bizim sitenin önü o işte. Bizim ön site.
Allah aşkına. He, dedi ki orada bir firmayla görüştük. Görüşmemiz de telefonda güzel geçti.
Aa, iyi.
Ee, yüz yüze,
Aa şey de çok güzel. Köprüden direkt. Değil mi?
e, yüz yüze, yüz yüze de bir görüşme yapacağız dedi. Baba doğru olursa dedi e, ben belediyeyi ben destekliyorum. İşte yapmıyorum.
Bakalım bir gitsin de. Ay o kedi ne kadar güzeldi oradaki. Yer mi bakıyor? Diyeceğim de yok, bir sürü yer var. Bamya çok zamlanmış. Gerçi ben hep dondurulmuş bamya alıyorum.
Hayatım kahve oğlum.
Sen benim kahveyi sıcak içtiğimi gördün mü hayatındaki?
Şimdi tansiyon ölçtüm. Çıkmadan on dakika önce. İlk defa bu kadar şık bir tansiyon. on ikiye yedi.
Havalı.
Allah Allah.
E genel olarak ne yaptın da bugün yapmadın da böyle çıktı? Hiç düşündün mü?
Hiç evden çıkmadım. İşte bir ara geldim burada. Vahdet Vahdet'i aradım.
Keyif yaptın.
Ne yaptın dükkan? Dedi ki gel dedim valla yok. Ben burada kahve içsem tadı biliyorum.
Vahdet de ne bileyim.
Vahdet geldi.
Yani kötü çocuk değil de.
Ya yok işte sohbet.
Çok çok şey böyle. Yani ben erkek adamın o kadar o kadar böyle büyük hareket etmesini sevmiyorum.
Ya örnek. Mesela ben iki gün gitmesem sürekli arar.
Ya arkadaşlığı şeyi öyledir de. Tam tam işte şey Manisa çingenesi.
Biraz herkesin arkasında çok fazla dedikodu yapar ve konuşur.
Aa,
Yani birkaç kez de ikaz ettim. Bak yapma dedim. Ya sen dedim, Erkan senin en iyi arkadaşın. Nerede arkadaşın? Erkan arkasında konuşur. Bilal da, Bilal da gülüyor bunu söylerken.
kıskanıyor. Kıskanıyor mu?
Sonra kendi gittikten sonra Bilal'e dedim, bu ibne benim arkamda anlatıyor. <laughs>
Zaten. Zaten. Vahdet'in normali o.
Yani, dedi ki konuşmadığı kimse yoktur. O değil lan, benim bugün maaşım yattı lan. Ya bir gün önceden maaş, bir gün önceden yatıyor maaşım.
Maaşımız
Öyle bir şey mümkün mü?
nasıl bir gün önceden?
Yarın yatması gerekiyor maaş. Yarın hatta öbür gün yatması gerekiyor. Daha yarın otuz bir.
Hafta sonu falan diyedir işte.
otuz Ağustos diye bir gün önce yatırır.
E yatsın işte mis gibi.
Yani bu gerçekten korkunç bir rakam. Ha, halen yatırdığı para on beş yedi yüz.
Tabii canım. E şey işte yani yoksulluk sınırı şeyin altında, ne derler?
Başkan yardımcıları, emekli başkan yardımcıları, emekli başkan yardımcıları otuz iki bin lira.
Asgari ücretin e, üstünde.
Tam benim maaşımın iki misli.
Sen de Murat iyidir, Murat iyidir deyip deyip durdun. Hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun yani?
Yok ben Murat'la bir yıl, bir yıldan
İnsan seçiminde sadece ben.
Murat'la Murat o koltuktan sonra
Güç zehirlenmesi. Bak sen de öyle olursun, ben de öyle olurum. Herkes öyle olur ama bunun bir dozu vardır. Murat dozu kaçırdı. Hem de Murat dozunu çok fena kaçırmıştı.
e, bu
Yapacak bir şey yok.
bugün gene bugün bugün gene sosyal medyada Rıza ile ilgili Büyükşehir'e Ekrem'in yerine o geliyor diye.
Murat kaçlıydı be? Kaç yaşındaydı Murat? Onu getirmezler. Bence Şişli. Dostlarım yeni bir günden yeniden merhaba. Ee, İstinye Park'ta böyle bir kısacık küçücük video çektim ama selamlaşmamıştık. Şimdi kargoya geldim. Ee, evin altındayım ve size bir siparişi göstereceğim. Bunları göstermek istedim çünkü e, sanırım bunları hiç görmemiş olabilirsiniz. Ee, bir takipçim sipariş verdi. Şöyle güzel mineli e, küpeler ve şöyle bir kolye sipariş etti. Bu çok şık bir küpe. Özellikle küpe için çok şık diyebilirim. Ve zaten benim küpelerim güzel oluyor. E, kolye de çok şık bir kolye ve e, şu Küpelerden sipariş etti. Şöyle taşlı yıldız küpelerden sipariş etti. Şimdi bunu kargoya vereceğim. İnşallah kargo alıyorlardır. Cumartesi beşe kadar alıyorlarmış. Saat üç, tamam, iyidir. Ee, gidiyorum şunu hemen kargoya vereyim ve eve gideceğiz. Zara'dan iki tane pantolon aldım. Onları göstereceğim size hemen. Ay dağınıklığın kusuruna bakmayın. Evin her yeri bugün her yerde. Ee, olsun, olur öyle şeyler. Zara'dan bir tane bu pantolonu aldım. Size şeyini göstereyim. Kodunu göstereyim. Ee, şöyle görebilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, bin yüz elli liraya bir tane mom jean aldım. Ya biraz bol aslında. Hani şöyle bir belinde e, hafiften bir bolluk var. Şöyle şu kadar. Ama acaba diyorum ki şu dizimden katlanma yeri kötü mü duruyor? Fakat şeyini de çok beğendim. Yani duruşunu falan da çok beğendim bir yandan. Bir yanım kalsın diyor, bir yanım gitsin diyor. Bilmiyorum, buna bir e, <laughs> karar vereceğiz. Bir küçük bedenini alsam şey olacak bu defa, şu diz kısmı kötü olacak. Biliyorsunuz benim bacaklarım kalın olduğu için diz e, birazcık bende şey oluyor. Yani bu, bu şu kısımda, bacak kısmında bazen sıkıntı olabiliyor. Bilmiyorum, birazcık bakacağım, ona göre vereceğim ya da kalacak. Bu ilk pantolonumdu. Şimdi ikincisini de giyip geliyorum hemen. Diğer pantolonu da giydim. Bu da e, böyle bir düz, e, ne deniyordu buna? Boot, bu boot cut mıydı? Neydi? Bir dakika, bir şeydi bu. E, bilemeyeceğim şimdi ne olduğunu. <laughs> Bu da böyle oldu fakat arkadaşlar bel şeyi çok bol, baksanıza. Şöyle bir küçük bedenini alsam e, bu defa işte şeyden olmayacak, bacaklardan olmayacak. Benim kot sevdası başka bahara kaldı. Bunları maalesef değiştireceğiz. Başka bir şeylerle değiştiririm bunları. Yani bir yanım e, bunu tut, sadece belini yaptır diyor. Ama e, bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Böyle bir kararsızım, arada kaldım. Ya da diyorum ki hiçbir şey alma, bir beş kilo daha ver. beş kilo verdikten sonra kendine güzel bir pantolon alırsın diyorum ama bilmiyorum. Herhalde iade edeceğim bunları. Ya da gider başka bir şeylerle değiştiririm. Ee, bunu belki bir küçük bedeniyle de değiştirebilirim. Bunun kırkı eğer bacaktan çok fazla sıkmazsa e, gider bir kalıbına bakarım. Belki bunun kırkını e, alırım. Kırkıyla değiştiririm diye düşünüyorum. Bakalım, bir kalsın birkaç gün, ona göre karar veririm bunlara. Geri geldim. Temizlikten önce saçımıza bir yağ sürüp saçımızı toplayacağız. Pantolonları vermekten vazgeçtim. Cansucuğum neden vazgeçtin diyecek olursanız, yani tam olarak tam bedenime uygun bir şey bulmam çok zor. Çünkü e, hani ne olursa olsun böyle markaların şeyine göre orantılı bir bedenimiz yok. Şimdi bunların küçük bedenini alsam bu defa bacaklardan, dizden sıkacak. E, E, şey ne derler, yaptırmasam bu defa bütün pantolonlarda sıkıntı olacak. Pantolonsuz geziyorum diye çok fazla pantolon alıyorum bu defa falan filan derken hiç ama hiç gerek yok gerçekten. Ee, olan olanı kendime e, dönüştürmek daha mantıklı olacak. Ben böyle işte gideyim, işte deneyeyim, ölçü alsın, yapsın, geri alayım falan. Onlarla e, uğraşmak istemiyordum ama hiç önemli değil. Uğraşırım, ne olacak? Pazartesi günü giderim. Bizim Reşit Paşa'da şey var. E, terzi var bir tane. E, Melek ablada otururum. Ondan önce işte şeyleri veririm. Sonra gider Melek ablada otururum. Sonraki gün gene giderim, alırım, ederim, tutarım. Hatta Dilara'ya yazarım. Ay inanmıyorum. Elimden şey sıçradı. Ee, öyle Reşit Paşa'da yaptırırım. Hatta bir tane de Chanel ayakkabım var biliyorsunuz. Benim eski siyah bir Chanel'im var. Ee, Mary Jane. Onların da üst kısmı sorunluydu. Uğraşırım, ne olacak bu hafta böyle şeylerle. Hava çok sıcak olmadığında dışarıda dolaşmak bana çok fazla koymuyor. Ama hava sıcak olduğunda dışarıda bir şey yapmaktan nefret ediyorum. Ee, öyle pantolonları bu şekilde e, yapacağım. Geri vermeyeceğim. Çünkü ikisinin de şeyi güzel yani, kalıbı, yapısı, e, kumaşı falan güzel. Öyle yaptırırım. Ve zaten ileride e, giyerken görürsünüz. Su sipariş ettim Erikli'den. Normalde ben biliyorsunuz cam damacana kullanıyorum. Adam aradı, dedi ki salı gününe kadar şey yok. E, cam damacana yok dedi. Susuz kalmayın, ben size dedi şey getireyim, normal damacana getireyim dedi. Ondan sonra zaten hep müşterimsin. Ee, hani şey olmaz, sıkıntı olmaz dedi. Cam sende kalsın, buna emanet vereyim. Sonraki cam siparişinde alırım e, normal damacanayı dedi. Ben de iyi tamam dedim. Sonra dedi ki ama bunu iptal etmen lazım. İptal et diye girdim. Yola çıktı diyor. Ee, şey iptal etmiyor. Şimdi abi gelince bakayım nasıl olacak, ne olacak. Şey yapalım. Olmadı adamın kendi cep numarasını alırım. Öyle bir hani bu sipariş kalsın, teslim edildi olarak göster derim. Sonra cam damacanamı getir diye ben seni ararım. Hani bana gelirken bırak abi diye şey yaparım dedim. Derim yani. Diyeceğim, öyle planladım. Ya da kendisi sistemden iptal edebiliyorsa kendisi etsin. Şöyle ellerimi yıkıyorum ve gidiyorum. Ev var ya, ev rezalet. Ev çok rezalet. Yapmam gereken ütüler var. Yapmam gereken yemek var. Yapmam gereken bir sürü şey var. Yer, yerde üç tane şey var. Ayakkabı, terlik var. Farkında mısınız? Hiç benlik hareketler değil böyle şeyler ama çöp var yerde, öyle duruyor. Gideceğim. Şimdi evi tertemiz kırklayacağım. Sonra görüşürüz.
Dostlarım günaydın. Bugün bir Eylül Pazar ve hava yağmurlu. Tam benim havalar. Tam, tam benim havalar bunlar. Ee, saat on bir Seda ile buluşacağız. Artık on iki bir gibi kanki istediğin saatte gelirsin dedim. Ee, ben karşıya bir süre geçemeyecek gibiyim. Bir süre Ümraniye ile ilgili hiçbir şey göremeyecek gibiyim. O yüzden ee, Seda bu tarafa geçiyor. Dün tahin pekmez yapmıştım. Ee, bu pekmezi de Yavuz getirmişti. Demir eksikliğim var diye ona getirmişler. O da böyle bana getirmişti. Ee, bunu dolaba koydum ama bunu dolaba koymayayım ben. Tahinim de böyle e, çifte kavrulmuş tahin miydi neydi öyle bir şeydi. Bir, bir ayrı bir özelliği vardı. Daha koyu renkli ve daha koyu kıvamlı bir e, tahindi. Bu yüzden böyle çok yoğun bir şey oldu. Ee, bir süre şeker yememeye özen göstereceğim. Tatlıyı yani o şekeri sadece pekmezin şekerinden almaya çalışacağım. Ne kadar yapabilirsem bilmiyorum. O yüzden kendime böyle kocaman bir e, şey hazırladım. Tahin pekmez hazırladım. Böyle bir kaşık bundan yedim. Ve bunu dışarıda bırakayım. Tadı muhteşem. Tahinini fazla koydum. Ee, pekmezini tahine göre biraz daha az koydum. Gidiyorum. Acaba sesim duyulur mu?
Kaç dakika lan bu film?
Burası çok güzel lan. üç dört dakika kaldı herhalde.
Ha, güzelmiş.
Oğlum yedi dakika nedir ya?
Yok lan ben şeye bakacağım. Filmin kendi süresine bakacağım. Onu merak ettim.
iki saat beş dakika değil mi? Ben öyle gördüm diye hatırlıyorum. Güzel, tatlı. Yani.
Son bir saatte ne olabilir ki acaba? Ne
Bilmiyorum. Hiçbir şey olmasa bile bir şeyler olur en azından kardeşim. Ama ne koşturarak geldim var ya.
He.
Var mıydı bir yerde?
Yok çıkar lan. Çıkıyor ya sürekli.
Ben de geçenlerde Beyaz Perdemi, H D film ce- cehennemimi. Onlardan bir tanesinde şeyi izledim. Dur şimdi, filmi beğendin mi beğenmedin mi?
Film güzeldi ya.
İzlenir mi izlenmez mi?
İzlenir.
Parasını hak etti mi etti?
Tabii ki de.
<laughs> Etti. <laughs> Ters ışık.
Bir kere Wolverine döndü oğlum.
Evet.
Olay bitti yani. Sikeyim Deadpool'u.
Kel kız da güzeldi ama. Keltoş kız.
Kel, Keltoş, e, Şav,
Ben onun şeyini de beğendim. O da güzeldi.
Xavier'in Xavier'in ikiziymiş.
Aynen.
İkizi miydi? Kız kardeşi miydi?
İkizi.
Ne yapıyorsun lan? Saygı. Neydi lan bizim
Javier. Fark etmez. Aman tanrım.
Ya anlat.
Üf, bu yolu da hiç sevmiyorum.
Oğlum internette çok şey oluyor lan insanlara. Sen söyle.
Ne?
Spoiler oluyor.
Ha. <laughs> Hayır ya. Ne dedik oğlum? Kel kız dedik. Kim, kim Deadpool'daki kel kızı anlayabilir. Wolverine dedik. Zaten filmin içi adı Wolverine'li. Yok, spoiler vermedik.
Bir daha düşün.
Verdik mi? <laughs> Şey, herkes sonunda ölüyor. <laughs>
Dedik ya oğlum şeyin kardeşiymiş falan diye.
Ha, of evet. Javier dedik. Bir şey olmaz.
Neyse bu kadar.
O kadar da olsun.
Çok sürpriz var filmde yalnız.
Aynen. Güzeldi, güzel filmdi. Lahmacun nerede oğlum?
Oğlum geride biz kahve içmeye gitmiyoruz mu?
Gör. Lan sen direkt çıkar çıkmaz buraya şey oldun, yürüdün.
Tam lahmacun şeyin orada. Sen kahve içeceğiz demedim oğlum.
Sen gerçek bir gerizekalısın.
Kahveyi nerede içeceğiz dedim, Express Lab demedim mi?
Evet ama sen zaten sola doğru yürüyordun.
Oğlum oradan tam dönecektik soldan işte.
Kes.
Şeyin orası.
Neyin orası?
Bizim Murat abinin otelinin oradaki taksi durağının orası. Lahmacun.
Lan orada lahmacun mu yiyeceğiz?
Oğlum orası değil.
Zehirlenir.
Orası değil, öteki taraf.
Bilemedim. Neyse bir kahvelerimizi içelim de. Dostlarım ben geldim. Ee, en son Sinan'la Taksim'de gördünüz ve eve geldim. Saat dokuzu on geçiyor. dokuz saat dokuzu on yedi geçiyormuş. Aman tanrım. Kolumdaki saatle <laughs> şey bir değil. Ee, Sinan'la Taksim'deyken ay Seda'nın aldığı çantayı, Seda bana çanta hediye almış, e, doğum günüm için. Onu sonraki videoda gösteririm. Arabada unuttum. Maalesef arka koltuğa atmıştım. Arka koltuğa attığım her şeyi eve çıkarmayı unutuyorum. Ee, Sinan'la Taksim'de Mephisto'ya girdik ve Mephisto'dan e, Yaşama Sanatı e, diye bir kitap aldım. Öyle hoşuma gitti. Bu yaşta kişisel gelişemediysek bize de yazıklar olsun ama. Sonra e, Ustaca Sevmek kitabını aldım. Ve bir tane de defter aldım. Şöyle çırt çırtlı ve şöyle koparmalı sayfalı. Bu da seksen liraydı. Ustaca Sevmek yüz yirmi yedi liraydı. Ee, Yaşama Sanatı yüz altmış sekiz liraydı. Şu kitapların fiyatlarına bakın. Yani bunlar yirmi liralık kitaplar. Neyse, e, bu da seksen liraydı. Böyle not defteri olarak kullanırım diye düşündüm. Ee, böyle bir defter. Bu da tatlı bir defterdi. Sonra takı siparişleri var. Sizlere onları göstereyim. Ee, bu bir, sipar-, bir sipariş. Turkuaz şu taşlı bileklikten. Bu çok güzel bir bileklik biliyorsunuz. Ben kendim de kullanıyorum bunu. Çok severek kullanıyorum. Ee, şu yıldız küpeler, mineli yıldız küpeler. Bu da çok güzel bir küpe.
Ve e, şu taşlı kalpli küpeler. Bu taşlı şeylerin parlaklığı çok hoşuma gidiyor. Çok güzel parlıyorlar. Şöyle. E, çok çok şık, çok güzel küpeler. Ve bir de İzmir'den, hatta bizim Dilara'nın akrabası e, kızlar sipariş vermişler. Bunların bir de notu var. Bana e, Instagram'dan mesaj attı. Ve e, not yazabilir misin Cansu abla dedi. Dedim tabii ki de yazarım. Senin ağzın neler diyor, yazmaz mıyım? <laughs> Öyle, bu da çok güzel bir şık bileklik. Ve doğum günü bilekliği olduğu için şöyle güzel bir e, kadife kutuya koydum. Bu da şöyle kalpli bir bileklik. Görüyor musunuz? Görüyorsunuzdur herhalde. Böyle bunu da e, notuyla beraber şey yapacağım. Yollayacağım. Siparişlerim bunlardı. Bu iki siparişi yarın kargoya vereceğim. Bakayım bakayım bakayım. Ee, öyle işte. Evet. <laughs> Bir yandan da Türkan ablayla dedikodu yapıyoruz. Ee, onun mes- attığı mesajları gördüm şimdi. Size vedalaştıktan sonra video editlerken Türkan ablanın ses kayıtlarını dinleyeceğim. Bu videoda bu kadarlık bir video olsun. Şimdi editlerimi ve yüklemeye koyarım. Herhalde bugün e, böyle bir iki saate kadar da yüklenmiş olur. Bir saate kadar yüklenmiş olur muhtemelen. Dostlarım, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bu videoda bu kadarlık bir video olsun. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.